Efsanede uzaklardan gelen bir kişi varmış. Onun adı Kurt Po'ymuş. O bir kung fu ustasıymış. Dünyadaki en iyi kung fu yapan kişiymiş. Kimse onun karşısına çıkamazmış. Karşısına çıkan herkes teker teker yere düşermiş. Herkes ondan korkarmış. Çünkü o dünyanın en iyi kung fu'sunu yapan kişiymiş. Herkesi yenermiş. Efsanevi kung fu tekmesi. Ve bir gün o kişiler gelmiş. Korkusuz beşli. Takılalım mı? Tamam. Hey, ne oldu? Sadece bir rüyaymış. Baba, yemek hazır. Neredesin? Geliyorum baba. Geldim. Ne oluyordu? Garip sesler çıkartıyordun. Ee, ben bir rüya gördüm. Ben. Peki rüyanda ne gördün? Ee, rüyamda rüyamda ben erişte gördüm. Erişte mi? Evet, erişte. Başka nerede görecektim? Tabii ki de erişte. Oğlum erişte görmüş. Bu bir işaret. Artık sen de erişteci olacaksın. Dur dur dur. Baba, ben erişteci olamam. Hayır, olursun. Bak. Çünkü babamın babasının da baba babamın babası da erişteciymiş. Sen de babası, sen de bir erişteci olacaksın. Bu dükkan artık benden sana geçecek. <sighs> Tamam baba. Bugün festival var. Kaçırmamamız lazım. Hemen gidelim. Doğru, festival. Gitmeliyiz, gitmeliyiz. Oğlum, nereye gidiyorsun? Baba, festival var. Festival mi? Burada kal.
Al bunları da sat. Sat. Oraya gidip satman lazım. Tamam. Oo. Hadi gitsene. İyi. Oh. Ay. Oh. Başım. Ah. Durun, hayır. Kapı kapanmasın. Ah. Kapı. Ah. Oranın üstünden geçmeliyim. Oh. Oh. İşte uçak. Ya. Durun. Sessiz olun. Us- yeni ustayı seçecekler. Ne? Yeni ustayı mı seçecekler? Haydi bakalım. Da, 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 da. Aa, yeni usta sen. Ah. Uh. Ah. Ah. Ah, ne oldu? Neden beni gösteriyorsun? Ne? O, o mu? Usta olamaz o. Ne? Ne oldu? Ah. Usta, beni mi gösterdiniz? Hı? Hayır, seni değil, onu. Hı, ben mi? Ben, ben olamam. Usta, o, o ejderha, o usta olamaz. Usta, bunda bir yanlışlık olmalı. Hayır, yanlışlık yok. Siz maviyi gö- gösteriyordunuz. Ama o kurt sizin önünüze çıktı. Bu, bu sadece şans. Şans diye bir şey yoktur.
Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Dur. Beni mi seçtiler? Bu, bu imkansız. Çocuklar, bu kurt buradan gitmezse ben onu götürürüm. O yüzden bu sabah kurt gitmeli. Anladınız mı? Anladık usta. Tamam. Ben, ben usta olamam. Ben usta asla onu... Hey! E, efendim. Burası, buraya ait değilsin. Biliyorum, biliyorum. Burası odası. Sizin odanız benim. Hayır. Sen buraya ait değilsin. Sabah buradan gitmiş olmazsan biz seni gö- göndereceğiz. <sighs> Gidiyorum. Ding dong. Usta. Evet. Kurt. Kurt nerede? Hmm. Gitmiş. Hadi biz çalışmaya gidelim. Ne? Ne yapıyorsun sen burada? Hı, usta, ben ısınıyordum. Ee, ah, ee, ah, kilitlenmişsin. Hayır, ben kilitlen... Evet, kilitlendim. Uçak, şuna yardım et. Hadi bir, iki, üç. Teşekkürler. Rica ederim. Hayır, gerçekten teşekkür. Sus. Hadi panda, içeri gir. Panda diyorum, kurt. İçeri gir. Buradan mı? Evet. Tamam. Ah, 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 uh, ah, ah, ah. Canına. Hadi panda. Göster marifetini. Ne? Bu, buna? Evet. Hadi. Tamam. Hey sen. Arkadaşlarıma uğraştın. Kötülük mü yaptın? Şimdi görürsün.
Usta, gördün mü? Oh. Da. Oh. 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 Ah, ah, oh. Oh. Ah, ah, oh, oh, oh. Eh, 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 eh. Ah. Ah, iyi misin kurt? İyi misin kurt? Adamı gördünüz mü ya? Hah. Benim gibi oradan koşamıyor. Sürekli düşüyor. Hiçbir şeyi beceremiyor. Kesinlikle, kesinlikle bir rezalet. Ayaklarını görebilseydi bari oralardan tırmanabilirdi. <laughs> Haklılar. Ben tam bir rezaletim. Usta, usta. Pandayı gördüm. O, o hiçbir şey yapmıyor. Panda mı? O bir kurt. Pardon, ağzım panda diye alışmış. Siz maviyi gösterirken o ön, mavinin önüne çıktı. O, onun usta olması imkansız. İmkansız diye bir şey yoktur. Öğretirsen o da öğrenir. Ona sen öğretmelisin. Ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz? Hayır. Usta. Sizi utandırmayacağım. Sizi suya düşürmeyeceğim. Yap. Çap, ça, fa, ça. Ha? Nyam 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 nyam. Ça. Ne oluyor? Sadece yemek yiyorum. Maymun, ay yani mavi çikolatalarını yan dolapta saklar.
Pardon. Sen oraya nasıl çıktın? Ee, e, bilmem, çıktım işte. Oraya çıkmışsın. Yerden üç metre yükseğe çıkmışsın. Ve muhteşem bir bacak açma. E, bu mu? Nasıl yaptın? E, ben bilmiyorum. Ah, bak bende ne var? <gasps> Fasulye. Ha? Nereye gitti? Buradayım, buradayım. Hı? Ha, nereye gitti? Hadi. Bunları yemek istiyorsan öğrettiklerimi yapmalısın. Hayır, asla öğrettiğin... Tamam, neyse ne. Yemek varsa ben varım. Anlaşma varsa ee, ben varım. Şimdi yap. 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 Al ye. Ne? Numara yok mu? Yok. Al ye. Hmm. Al hadi ye. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Hmm. İyi. Artık kung fu biliyorsun. <gasps> Evet. Ben kung fu öğrendim. Evet. Usta. Efendim. Ejderha. Ejderha hapisten kaçmış. <gasps> E, kaçmış mı?
Hemen beşliği gönderin. Tamam. Ejderha kafesten kaçmış. Hemen onu göndermeniz lazım. Geri kafese. Tamamdır. Çi yap. Şunu. Ya. Arkadaşlarıma dokunma. Ne yaparsın? Seni döverim. Sen mi? Sen. Evet. Biz döveriz. Hiç kimse beni durduramaz. Usta, yenilmişler. Son çare. Kurt. Tamam. Po. Po. Efendim. Şey. Eski usta adı ejderha kafesten kaçmış. Romanlarda görmüştüm. O o o o o şeyin o, o en büyük ustanın en büyük düşmanıydı. Evet. En büyük denebilir. Onu sen yenebilirsin. Ne? Deneyeceğim. Demek yeni usta, yani eski usta sensin. Demek yeni usta sensin. Çok baygınmışsın. Asıl sen baygınsın. Bu kadar kısa sürmemeliydi. Çok kısaydı. Güçsüzmüşsün. Hmm. Onunla ne yapsam acaba? Ben söyleyeyim. Dur. Sen nasıl? Sen... Evet. Seni kaç kere öldürmem gerekiyor?
<laughs> Gıdıklanıyorum. Yapma. Yapma. Hey, senin senin düşmen ona oh. Oh. Uh. Bana saldıramazsın. Bana asla saldıramazsın. Hayır, saldırırım. Hayır. Usta sana bunu öğretmiş olamaz. Evet, doğru. Öğretmedi. Heh. Ben öğrendim. Sıkıduş. Beşli. Beşli nerede? Buradayız. Usta. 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 Ne oldu? Uyuyordum. Usta. Ejderha. Onu yendim. Yendin mi? İyi. Çünkü o çok kötü biriydi. Usta. Ölmeyin. Ölmüyorum. Aptal. Yani usta kurt. Sadece dinleniyorum. Tamam, ben de biraz dinleneyim. Tamam, artık yemek yiyebilir miyiz? Tabii. Hemen gidelim. Ve böylece usta kurt o kötü kişiyi, yani kötü ejderhayı yendi.